Stay here forever.
Bu en tatlı şey. İdolünüz için bir şeyler yaptığınızı hayal edin. Beğeneceklerini bilmiyorsunuz ve yataklarının yanına koymaya karar verdiler. Ama, bunu biliyorsunuz. Kanalıma abone olmak için geldiysense, hoş geldin kanalınıza. Ben B T S Young Army Channel. Takma ismim şu ki, gerçek ismim değil. Pinterest'in varsa bana açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsin. Ayrıca ilk ortak video yapan haber kanalıyım. Benimle ortak video yapmaktan çekinme. Bana mailden de yazabilirsin. Bu video Jennie'nin ne kadar iyi biri, ne kadar düşünceli, ne kadar fanlarına önem veren biri olduğunu göreceksin. Biliyorsunuz ki, Jennie çok fazla nefret yorumu alıyor. Linçleniyor. Blink'leri sevmediği söyleniyor. Jennie'nin aldığı nefretler isimli bir videom var. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Oradan izleyip bilgi alabilirsiniz. Bu haberi, şu ana kadar hiçbir K-pop haber kanalı bu haberi yapmadı. Bunu da belirtmek istedim. on yedi Kasım iki bin on sekizinci yılda, blackpink üyeleri, bir imza günü yapmıştılar. İmza gününde, üyelere hediyeler veriliyor. Ve onların albümlerinin üzerine kendi elleriyle, üyeler imza çekiyorlar. Ve bunu fanlar bir hatıra olarak saklıyorlar. Fansign dört K Fancam by Daft Punk gününden şimdiki yılımıza kadar Jennie'nin gözü gibi sakladığı bir armağanımız var. Bir erkek fan tarafından verilmiş bir hediyedir. Bu hediyeni, Jennie iki bin yirmi yılına kadar bu hediyeni çok sevmiş olması ve onu yatağının başucuna koyması beni çok mutlu etti. Jennie ay kaba falan diyorsunuz ya, aslında hiç de öyle değil. O imza gününde kimin aklına gelirdi ki, Jennie onu kaç yıl saklayacak? Nereden bilebilirdiniz ki? İnanılmaz olan bir şey daha var ki, Jennie onunla fotoğraf bile çekiyor. Ve bunu defalarca Instagram'da paylaşıyor. Bazılarınız belki de arkada olan bu lampanı fark etmemişsinizdir. Hatta Jennie arkada olan o lamba ile Ice Cream şarkısını dinleyerek ve eğlenerek arkasında duruyordu. En sevdiği eşyalarını yatağının başına koyuyor. İşte o video.
Video bu kadardı. Umarım ki, bu bilgi sizler için bilgilendirici olmuştur. Yorumlarda düşüncelerinizi benimle ve My Lovers'lerimle paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına da bakarsanızsa sevinirim. Öpüldünüz.